Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde emekli maaşlarınızı alamıyordunuz. Bankanızdaki parayı alamıyordunuz. Tayyip Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde kasada lira yoktu. Ne dedi, beni çalıştırmıyorlar mı dedi. Bakın sokaklara bakın, semte bakın, halka bakın. Şuraya arabaları koyacak yer yok. Erdoğan'ı gönderiyoruz. Suriye'de, Kuzey Irak'ta Kürt devleti kurulur mu? Kurulur. Erdoğan'ı gönderdik. Bu şerefsiz adi köpek FETÖ'cüler dışarı çıkar mı? Çıkar. Kim çıkartır? Bunlar çıkartır. Ayasofya kapanır mı? Kapanır. Kim kapatır? Bunlar kapatır. Doğru mu? Doğru. Kardeşim yapılan İHA'lar, SİHA'lar, bu kadar savunma sanayine yapılan yatırım sekte uğrar mı? Uğrar. Çünkü adamlar diyor ki biz bunu böyle yapacağız diyor. Böyle diyorlar. Eskiden ayakkabımız yoktu, şimdi dolabımıza koyacak yer yok. Tişörtümüz yoktu, şimdi asacak yer yok. Sığmıyor. Sabah kahvaltıma oturuyorum, 10 çeşit var halen daha. Bayat ekmek kumbaraları var ya ülkede. Bayat ekmek kumbarası. Nedir bu ya? Ya biz Müslümanlığı terk ettik. Müslümanlığı. Herkes kendine çeki düzen versin. Çocuğuna laf geçiremiyorsun. Hangimiz kolunu tutup da camiye sokabiliyoruz çocuğumuzu? Sokamıyoruz. Adam dünyaya hükmediyor. Bütün her zaman Müslümanlarla beraber. Nankörlük yapmayın. Akıllı olun, akıllı. Eninde sonunda yanarsınız, yanarız. Bak bakalım Erdoğan bugün rahmetli olsun. Dünyadaki Müslümanlar toplanıp nasıl bir cenaze namazı kılar dünya görür. Ama şu namussuzların bir tanesi ölsün. Bakalım kim arkasından ağlar? Ağlamaz. Çünkü bunlar İslam'a, Müslümanlara, şuradaki halka düşman. Doğru mu? Bu kadar net. Allah için, vicdanınız için elinizi kalbinize koyun. Ona göre düşünün. Öyle bir nimet bir toplumdan giderse bir daha asla onu kimse döndüremez. Biz kardeşim Erdoğan'ı değil vatanı savunuyoruz. Bu kadar net. Ben Allah için söylüyorum. Şuradaki millete sorun, herkesin içinde bir yangın var. Evet sıkıntımız var. Parayla alakalı, geçimle alakalı sıkıntımız var. Kardeşim ben taksicilik yapıyorum. Bak helal para kazanıyorum. Çocuklarım burada. Al hanımım orada. Çocuklarım burada. Sor bakalım. Ama namuslu şekilde evime getiriyorum. Gidip namussuzca harcamıyorum. Gidip bir şişe rakıya 200 lira 250 lira vermiyorum. Alıyorum onu eşime getiriyorum. Bak pazara çıkacağım şimdi, alışveriş yapacağım. Helal para kazanıyorum. Adam gibi. Gidip nankörlük yapmıyorum. Adam karısına, eşine, çocuğuna 1 lira vermez. Gider ganyanlardan çıkmaz. Bilmem nerede harcar. Ama sorsan her şey yandı bitti. Ulan önce eşine ver, çocuklarına bak. Azmayalım, azmayalım. Allah için.